Ben benden bol yok ki. Oğlum adamlar öldürüyorsun. B deneyerek ölüyorlar.
Kill aldım. Kill aldım.
Helal olsun, helal olsun, helal olsun.
Kill aldım. Emre kill aldım.
Oyunu sil bence kanka.
B'yi alarak ne?
Hep B'yi rush herifler, anlamadım yani.
Aşağıdan da yalan bilgi veriyor. Niye?
Sus. dört B. Sus.
Suspicious diyor kanka.
Sus.
Suspicious.
Ve Rusça yazdı. Harikasınız. Tabi Rusça herkes anlıyor ya.
Lan W, W çalış W. Mid smoke.
Sis geldi. Buraya flash geldi. Molotov ki anasını sikim güzel girdiler ha. Berk full A.
Lan rastgele damage yedim ya.
Çok güzel vurdu. Tebrik ediyorum.
Ay benim.
Ceza olarak ağzına ayağımı sokuyorum. Gözlerini açtım.
Vallahi mi?
Diyorsun ki Emirhan neden ayakları? Ben dedim ki sus. Sus konuş.
Neden diye sormam. Üzümüye bağını sormam.
<laughs> Ayak vurmuşum.
<laughs>
Hayır mı diyeceğim amına. Bu sis bombası C T'nin girişi nasıl sığdı lan? C T'nin girişi. Böyle miydi? Zıplamayacaktım herhalde.
City İngiliz.
Zıplamayacaktım herhalde ya. <laughs>